Herkese merhaba arkadaşlar. Selam. Şu an Ankara'dan Bulgaristan'a yola çıktık.
Ayşegül Üstü'ye. Bas gaza aşkım, bas gaza. Evet, bugün Reyhan'ın kanalındayız arkadaşlar. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş geldin. Reyhan biraz arkada kaldı. Ben bu görevi üstlendim.
Günümüz ve çok mutluyum.
Evet, ilk yolculuğumuz resmi olarak tamamen başlamıştır. Bulgaristan'a doğru gidiyoruz. Reyhan kaçma kız. <laughs> Güneşten görünmüyorsun.
Evet, o zaman biz tanışalım.
Aa.
Ben Aslı.
<laughs> Ben de Ayça.
Ayça.
Zehra'mız. Ayşegül'ümüz, Sude'miz. Biz bu arabada bir de maalesef bize çok katılamayan, kıyamam Ezgi'miz. <laughs> Üzgün. Bu yolculuğumuzun <laughs> mükemmel başlamasıyla nasıl biteceği hakkında. <laughs> Benim bir tahminim var.
Şöyle falan.
Benim bir tahminim var. Şöyle herkes görünüyor mu?
Ben de Ayça'yı destekleyeyim.
<laughs> Herhalde.
<laughs> Betim, yani Ayça Betim'e ben de size gösteriyorum görsel olarak.
Bakalım. O zaman bir de yolculuğun sonunda bu videoyu çekelim. <laughs> Tamam.
Evet. <laughs>
Sofya yolculuğu artık saat.
Yarın sabah 10 gibi Bulgaristan'da olacağız. Telif de yemek istemiyorum. İspanya kalmadı, telif atması güzel olur. Böyle Avrupa anılarım olacak.
Cezası benim hatam değil, kimin hatası?
Bizim tam bir kız otobüsü oldu. Çok keyifli. Ara ara sizi güncelleyeceğim. Bulgaristan'a gittiğimizde otelde hemen başlatacağım. Orada böyle güzelce hazırlanıp süslenip gezimize başlayacağız. O zaman görüşürüz.
Bizim de olur, onların da olur.
Bu arada hemen gençlik otobüsünden bahsedeyim. 18 kişiyim. İki otobüsle birlikte bir Avrupa gezisine gidiyoruz. Tabii bu projenin bazı süreçleri oldu, mülakatları oldu, toplantıları vesaire. Bu süreçlerin sonunda da ekibimiz şekillendi ve gidiyoruz. Kalp burada der mi? Aldatan sevgilim bu oyunu kaybeder. Bizim ilk günümüz acaba son günkü enerjimiz nasıl olacak? Daha yeni yeni heyecanlanmaya başlıyorum. Stresim var genel.
Kırdım, affedersin. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin.
Saat 4:55. Sınır kapısına geldik. Hatlarımızı çıkarttırdık. Şu an yurt dışı için sim kartlarımız var telefonlarımızda ve çok güzel bir yağmur var. Uykumuzu almadık hiçbirimiz ama idare edeceğiz bakalım. Öyle bir güncellemek istedim.
Nihayet. <laughs> Çok iyi değil mi?
Burası neresi?
Bulgaristan'ın meşhur bir yeridir herhalde. Evet, hazırlandık ve şu an çıkış yapıyoruz. Ay, biraz başım ağrıyor ya. Yoldan herhalde tam uyuyamadık. Otel tatlı bir otel. Butik otel. Adı da <laughs> zaten butik otel. Şimdi Bulgaristan'ı gezmeye başlayacağız. Katedral gezmeye geldik. Katedralimiz bu tarafta. Şöyle, evet. Alexander Nevski Katedrali. Köln'de gezdiğim katedral devasa ve büyüleyiciydi. Bu minnoş, <laughs> tatlış, mütevazı bir katedral. Dokusu hiç hiç etkilenmemiş. Yani o kadar güzel korumuşlar ki. Ben bakıp anlatıyorum. Siz bakıp <laughs> doğru mu değil mi yorum yapabilirsiniz bu şekilde. Gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. <laughs> Böyle çok güzel mimari yapılar var. Ben bunların isimlerini ekleyeceğim çünkü çok hızlı bir şekilde geziyoruz ve çoğuna ben de hakim değilim ama bilgilendirmeye çalışacağım. Kendim de bilgilenmek istiyorum gezdiğim şeyleri. Bu bina, adını yazacağım bina restorasyonda. O yüzden maalesef görünümü böyle. Şimdi bir yemek yiyecek yer bakınıyoruz. Çok acıkmadım ama çok yoruldum. Oturmaya çok ihtiyacım var şu an. Çok içli bir parça. Şurama dokundu. Şimdi yemek yerine oturunca yine sizi bir güncellerim. Dinlenmek için oturduk. O kadar yorulduk ki. Ben artık yani son bu adımları atamayacaktım.
Evet arkadaşlar, az önce suya 29 TL verdik.
<laughs> 29 lira verince kızlar. Olur
Acının
Ama fark
ya.
tatlı tezkeresi.
etmedik o an tabii öyle olduğunu. Leva cinsini hesapladık.
Ama nasıl güzel bir su, nasıl güzel.
Çok güzel. Türkiye'dekinden çok farklı.
Bu arada 30 lira vereceğimizi yani biliyoruz.
Ben tahmin ediyordum ya.
Ekibin kalan kısmı yemek yiyebileceğimiz yer bakmaya devam ediyor. Bulduklarında bize konum atacaklar. Biz de gideceğiz, bakacağız bakalım. Ama ben daha fazla yürüyemeyeceğim. Birazcık izlenimlerimden bahsedeyim. Gezmeye 16.00 gibi başladık. Çıktığımızda katedralin önü bomboştu. Yani bize tahsis edilmişçesine.
Sonra sokaklar çok sakindi, huzurluydu. Bu olayı çok sevdim. Maastricht'te de böyleydi. O zaman biz sabah erken çıktığımızda öyleydi. Biraz zaman geçince sokaklar daha cıvıl cıvıl olmaya başladı. Şu an burada da öyle bu arada. Bir sokağı varmış, Taksim gibi dediler. Bu sokak olabilir. Çok Taksim gibi değil ama galiba burası. Ama Taksim gibi değil. Ama yani hareketlenmeye başladı. Onun dışında çok fazla mimari yapısı var ve hepsi inanılmaz iyi korunmuş. Bayağı yorulmuş hissediyorum ya. Neyse, akşam güzelce dinleneceğiz. Erken uyuruz olmazsa. Otelimiz de çok güzel, çok sevdim. Merkeze bayağı yakın, o da çok iyi oldu. Yani çıkma imkanınız da olur akşam bir tur daha belki. Sofya'dan Anılar köşemizde bugün bu kadar. Ya bu kadar değil de şu anlık bu kadar. O zaman yine tekrar açarım.
Yeşil gözü nasıl?
Güzel. Tropikal meyve ya. Seninki nasıl?
Oğlum o ne lan cansın?
Şuna biraz atsana onun içine ya.
<laughs>
Ya bilmiyorum ki ya.
Vejetaryen menü aldım. Biraz tatsız tutsuz ama doyurur.
Saat daha 7.30 abi.
Tropikal. Aa, ben bunu denedim.
Ben de bilmiyordum işte ben.
Biliyorum bunu. Hı?
Türkiye'de var mı da?
Almanya'da denemiştim. Güzel, beğendim. Puanlama yapacağım. 10 üzerinden 2,5'tan 3. <laughs>
Bu benim reels'e beğeni koyulmaz.
Ciddi misin? O kadar mı kötü?
Matador'da yediğimiz takolara benzemiyor.
Ama güzel olmuş ya. Siz iyi çekmişsiniz ya.
Matador?
Arkadaşlarımla. Benim üniversitedeki arkadaşlarımla gittiğimiz, sevdiğimiz bir mekan.
Orası nerede?
Manisa'da. İşte <laughs> Bulgaristan'dasın ama aklın hala Manisa'daki ihtimallerde kalmıştır.
İşte aklın hala köyündedir.
Camiden çıktım. Ay çok güzel oldu ya. Gerçekten <laughs> yani cami bulmak çok iyi hissettirdi. Ve çok merkezde bir cami. Yani konumu inanılmaz iyi. Bayağı da gelen olmuştu yani namaza. Şurada normalde bir cami daha var gibi gözüküyordu. <laughs> Ben gözükmüyorum şu an, durun. Söyleyeceğim bir dakika. Normalde bir tane daha cami gözüküyordu. O daha yakındı. Sonra ilerledim. O cami kiliseymiş. Yani bence camiydi, sonra kilise olmuş. Orası kilise çıkınca ben de biraz daha ilerideki bu camiye gelmiş oldum. Biraz araştırdım hemen hızlıca sizin için. Bu Kadı Seyfullah Efendi Camii olarak geçiyormuş. Kadı Seyfullah Camii işte 1800'lü yıllara falan dayanıyor sanırım yapımı. Rus savaşları falan olmuş. Orada hasar görmüş. Depremlerden vesaire minaresi hasar görüyor. Ama bir şekilde tamirini sağlıyorlar. Ay ne oluyor be?
Kimse bir tepki <laughs> vermediğine göre bir şey olmuyor. Ben sesler geldi mi bilmiyorum. Belki havai fişektir. Bir şekilde bugüne geliyor. İşte harap olan kısımları tekrar onarılıyor vesaire. Bugünlere gelmiş. İyi ki de gelmiş yani. Güzel oldu. Orayı da görmüş oldum gezerken. Şimdi de arkamda böyle bir bina var. Bakalım bu neymiş? Bulgaristan alfabesi. Sabah bakmıştık ne alfabesiydi ya. Rus harflerine benziyor. O yüzden İngilizce bir yazı koymadıklarında anlayamıyorum. Çalışma saatlerini koymuşlar. Regional History Museum of... Aa, burası bir müzeymiş. Bakamadım ya ama kapanmış. Çalışma saatlerim Monday, Sunday açıkmış aslında ya. Denk gelsem girebilirmişim de. Maalesef kapanmış. Neyse. Belki başka bir zaman denk geliriz yine. Tam benim caminin <laughs> karşısı. Öyle arkadaşlar yani burası da çok güzel. Böyle. Yarınki yolumuz bayağı uzun. Bükreş'e geçeceğiz. 9 saat falan aşabilir. <sighs> Ve ben yani 2 saat Manisa Balıkesir arasında bile zor tahammül ederken bakalım. Kendi kabuğumu kırıyorum gerçekten. Yani konfor alanının dışına çıkmak bir boğa burcu Reyhan için çok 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 zor bir şey. Ama deniyorum. Çünkü o kabuğumdan çıkarken gerçekten bambaşka güzellikleri de deneyimleyebiliyorum. İşte o yüzden konforundan feragat edeceksin ki böyle değişik deneyimler kazanabilesin. O zaman ben kapatayım, bayağı çektim. İnsanlar da diyordur ne yapıyor bu kız diye. <laughs> Ama bu benim vlog kanalım, ne yapayım? İleride ben bunları yıllar sonra tekrar açıp açıp izleyeceğim. 23 yaşındaki Reyhan'ın anıları. Resmen bilmediğim bir yerde. Şu an kaybolmuş bir şekilde gidiyorum tek başıma. Ayetel Kürsilere güveniyorum. Ben şimdi ekibin yanına geri <laughs> dönebildiğim için çok mutluyum. Evet. O zaman bugün artık kapatıyorum. Bulgaristan günü bu kadardı. Görüşürüz. Marketten su alabilmek için sabah geldiğimiz yolları geri döndük hep. Ama gecesini görmüş oldum. Çok güzel oldu. Bugün aldığım kartpostalımla çektiğim videoyu gösterebilirim. Şimdi suyumuzu bulamadık. <laughs> Bu benim suyum değil. Biz su alamadık, market bulamadık. Ama neyse. Sabah geldiğimiz yerlerin gecesini görmüş olduk. Saat 10.30 falan herhalde. Şu an tekrar bir sakinledi bu arada. Bir ara çok hareketliydi. Gerçi o cadde de çok hareketliydi ama şu an iyi. Sakin.